Nefes yogası, yoganın önemli bir parçası olup nefesi kontrol ederek zihinsel ve fiziksel denge sağlamayı amaçlar. Nefes yogası enerjiyi arttırmak, zihni sakinleştirmek ve bedeni dengelemek için etkili bir yöntemdir. İşte nefes yogasına dair bazı temel teknikleri öğreneceğiz. bir. Diyafram nefesi. Başlıyoruz. Rahat bir pozisyonda otur veya uzan. Bir elini karnına, diğerini göğsüne koy. Burnundan yavaşça derin bir nefes alırken karnının yükseldiğini hisset. Sonra nefesine yine yavaşça ver ve karnını indiğini fark et. Bu nefes tekniği stresi azaltır, gevşemeyi sağlar ve diyaframın tam kapasitesiyle çalışmasına yardımcı olur. iki. Alternatif burun nefesi. Başlıyoruz. Sağ baş parmağınla sağ burun deliğini kapat ve sol burundan nefes al. Sol burun deliğini kapatıp sağ burundan nefes ver. Sonra sağ burundan nefes al, sol burun deliğini aç ve nefes ver. Bu işlemi birkaç kez tekrarla. Zihni sakinleştirir, enerjiyi dengeler ve odaklanmayı artırır. Stresli anlarda veya zihinsel yorgunluk hissettiğinde yapabilirsin. üç. Aydınlatıcı nefes. Rahat bir pozisyonda otur. Burnundan hızlı ve kuvvetli bir şekilde nefes ver. Bu sırada karın kaslarını içeri çek. Nefes almayı pasif bırak. Sadece burundan hızlı nefes ver. on on beş tekrardan oluşan üç set yapabilirsin. Vücudu canlandırır, zihni uyarır ve toksinleri atar. Enerjini arttırmak için ideal bir tekniktir. dört. Okyanus nefesi. Başlıyoruz. Nefesi burnundan al ve verirken hafif bir hırıltı sesi çıkaracak şekilde boğazını sık. Sesi kontrol ederek nefesini uzun tutmaya çalış. Zihni sakinleştirir, bedenin ısısını dengeler ve sinir sistemini arttırır. Özellikle meditasyon veya yoga pratiği sırasında kullanabilirsin. beş. Arı nefesi. Başlıyoruz. Gözlerini kapat, parmaklarını kulaklarını kapatmak için kullan. Burnundan derin bir nefes al. Verirken hmm, sesi çıkararak nefesi bırak. Bu sesi başında ve bedeninde hissederek rahatlamaya çalış.
Stresi azaltır, anksiyeteyi hafifletir ve sakinleştirici bir etki yapar. Bu nefes egzersizlerini günlük rutinin bir parçası haline getirmek zihinsel dinginlik sağlar ve fiziksel enerjiyi dengeler, ruhsal gelişimine katkı sunar. Daha fazla bilgi için abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.